Herkese merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün anlatacağımız konu acaba kırmızı ışık tedavisi testosteron arttırıyor mu? Hikaye şöyle başlıyor. 1939 yılında Abraham Myers diye bir bilim adamı bir yayın yapıyor. Diyor ki biz ışık saçan bir cihazı göğüs bölgesine tuttuk ve testosteron seviyesi hastalarda %120 oranında arttı. Ama genital bölgeye, yani skrotum, penisin olduğu bölgeye ışık tedavisi yaptıktan sonra testosteron oranı %200 oranında arttı. Yani yaklaşık 3 katına çıktı. Diyeceksiniz ki şimdi 1939 yılında yapılmış bir yayının ne kadar geçerliliği var? Niye 80-90 sene sonra çok popüler oluyor? Bundan 2-3 sene önce 2-3 tane YouTuber bunu dillendirdi. Daha sonra arkasından bu kırmızı ışık yayan cihazlar müthiş bir şekilde Amerika'da satış yapmaya başladı. Satış pazarlama tekniği belki olabilir, bilmiyorum ama 39 yılından kalma bir yayın gerçekten. Çok sınırlı sayıda hastanın dahil edildiği bir yayın. 1935 yılında testosteronun keşfedildiği düşünülürse sadece 4 sene sonra yapılmış bir yayın bu. Aslında güneşten gelen ışınlar bütün dünyada bir canlılık sağlıyor. Bitkilerde fotosentez üretimini sağlıyor. İnsanlarda da mitokondrilerde ATP üretimini teşvik ettiği düşünülüyor arkadaşlar. Kırmızı ışık tedavisi aslında yaygın bir şekilde uygulanıyor tıpta. Özellikle fizik tedavide, eklemlerde, dokulardaki ağrılar için, yatak yaralarında, şeker hastalığına bağlı gelişen yaraların tedavisinde, herpeste ağıza uygulamak için ya da saç iyileşmesini, saç dökülmesini iyileştirmek için ya da ciltteki lekeler için kullanıldığını biliyoruz kırmızı ışık tedavisinin Batı tıbbında. Güneşten gelen ışınlar birçok spektrum var. Ultraviyole, görünür ışık ve kızılötesi ışık diye ayrılıyor. Ultraviyole ışık özellikle B'si D vitamini üretimi için çok önemli. Birçok ışık çeşidi tedavide kullanılıyor. Düşük seviye lazer tedavisi, fotomodülasyon, kırmızı ışık tedavisi kullanılabiliyor. Güneşlenme geçmişten beri doktorların hastalara önerdiği bir şey tedavi amaçlı. Bunu da biliyoruz. Aynı zamanda güneş girmeyen eve doktor girer. Bu da bir atasözümüz aslında, çok geçerli bir söz. Ama enteresan bir şekilde Rusya'da bu kırmızı ışık tedavisi çok yaygın bir şekilde uygulanıyor. Prostat iltihabı, kısırlık, cinsel isteksizlik ve sertleşme bozukluğu için yaygın bir şekilde uygulanan özel cihazlar geliştirilmiş bunun için. Ve klinik çalışmaların hemen hemen hepsi Rusya'dan çıkmış. Batı'da yapılmış çalışmalara baktığımız zaman hayvanların testislerine kırmızı ışık uygulandığı zaman yüksek dozlarda uygulandığında testisleri bertaraf ettiğini ama düşük dozlarda uygulandığı zaman testosteron salınımını teşvik edebileceğini göstermişler. Ama bunun bir klinik bir çalışması yok Batı çalışmalarında. Rusya'dan çıkan çalışmalarda birçok çalışma var ki hem prostatit tedavisi yapılıyor hem kısırlık tedavisi yapılıyor. Sperm hareketliliği, canlılığı, testosteron artışı sağlıyor. Biz şunu da biliyoruz. Güneşlendiğimiz zaman melanokortin denilen ciltten bir peptit üretilmeye başlanıyor. Bu peptit cilt bronzlaştıktan sonra meydana geliyor ve insanlarda cinsel isteği Ve ereksiyonu, erkeklerde de ereksiyon kalitesini arttırdığını biliyoruz. Çünkü PT-141 denilen şu anda FDA tarafından cinsel isteği arttıran tek ilaç olarak onaylanmış ilaç olan PT-141 melanokortinin modifiye edilmiş bir hali. Yani esmerleşmek insanlara hem cinsel isteği hem de ereksiyon kalitesini hem de testosteronu arttırdığını biliyoruz. Çünkü yaz aylarında testosteron seviyeleri daha da yüksek oluyor. Tavsiye ediyor musunuz diye sorarsanız kırmızı ışıkla açıkçası çok ciddi bir tecrübemiz yok. Yani hastaya zarar mı veririz yoksa yarar mı sağlarız? Bu konuyla ilgili bir şey söylemek zor. Bununla ilgili yapılmış Batı tıbbındaki çalışmaları takip etmeye devam ediyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarımla.